Paketlemişler ya.
Şimdi bak pa- paket bu. Bu kadar büyük kutu olduğuna aldanmayın. <laughs> Ya abi gerçekten sarmış bir de ya.
Paketledik cidden.
Göt tıpası. Bu bak büyük kutunun içinden bu çıkıyor.
Şimdi bunu
Yani götüm büyük diye herhalde.
bunu canlı göstereceğiz abi. Dönüyorum. Az uzaklaşsana.
Ama ama geri kalanını da göster abi.
Böyle şimdi. Evet bu bu arada tek başına değil.
Bir de bunun ağız tıpası var. Bakabilir miyim? Oy.
Görmüş olduğunuz gibi.
Kanka bu.
Sürahi.
Bunu da göster.
Su, su sürahisi.
Evet.
Soktu mu? Ha.
<laughs> Abi dur.
Ne bileyim göremeyince. Bu bunun kapağı. Öf. Şş. Hep sevmişimdir şunu böyle.
Güzel ses güzel.
Psst, son ses bu.
Oy bu güzeldi. İnce detay.
Bardakları ucuz buldun galiba. <laughs> Niye onları böyle?
Onlar nerede?
Ba- Bir de su bardağı almış sağ olsun.
Bardakları ne bileyim açmaz.
Su, su, su bardağı da.
Aa valla.
Elim havada kaldı yalnız. Elim havada kaldı yalnız. Teşekkür ederim.
Bunları Getir'den aldık abi. Onu biz gazeteye sardık.
Evet.
Hepsi buradan almışsındır.
Hepsi buradan aldı abi.
<laughs> Hepsi buradan almışsındır.
Aynen.
Yok yok Getir'den aldık ya falan diyor.
Wilsonic'ten aldık. Yok yok. Wilsonic'ten aldık abi onları.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten sadece bunu kullanacağım. Ee, diğeri su için. <laughs> Tövbe yarabbim. Ama çok benziyor ya.
Bir, biz bir sabah bir şeyler...
Neye benziyor abi?
Ya bir şeye benzemiyor.
Bir şey benzemiyor ya.
Bu bizim formikaryum için kullanılıyor. Karıncalar için. Formikaryumların deliklerine tıpa olarak böyle lop diye <laughs> koydum. Harbiden söylüyorum. Hep böyle bir parça aramıştım.
Aşkım vallahi yok vallahi.
Harbiden öyle ya.
Vallahi yok. Formikaryum bak köşede.
Ver abi ben onu koyayım mı?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Canımsın. Herhalde <laughs>
Aynen götüme sokacak aşkım. O, dur.
kullanmaz olur muyum hiç ya? Ben de çünkü yaşım otuz küsür oldu. Bir şeyler denemek istiyorum. <laughs> Tövbe yarabbim.
Bizim artık ekipte cezalar değişti.
Bizim ceza arkadaşlar <laughs> bizim ekip yayınında işleri değiştiriyoruz artık. Ne yapıyorsunuz?